Canlar, videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok seksi bir konuyla, Allah, çok seksi bir adamla, yani benle bayağıdır Bedwars videosu gelmiyordu.
Siktir lan.
Ben de hani bir iki tane Bedwars atayım dedim. Maksat Bedwars seven ya da oynayan. O piç direkt yükseldi değil mi? Lan adam niye piç diyorsun? Adam base'den <laughs> çıkmamış da. Kardeşim elimle kırarım onu. Ananı oğlum kırarım sandım. O kadar yumruk attım ya. Neyse beyler, bayağıdır oynamadığım için bu gibi hatalarla çokça karşılaşabiliriz. Onun için canınızı sıkmayın. Sadece abinizi izleyin, tamam.
Adam üste çıkarsa siker bizi yalnız. Abim abi dinlemez.
Atlar mısın üstüme? Üstüme atlasana. Alsana beni. Hayır. Öyle bir şey olmadı, tamam mı? Ananı avradını.
Siktim sen.
Kesko mal mısın? Beyler. Beyler yatak gitti beyler beyler beyler. <laughs> Seni gördüm oğlum. Hızlıca kılıç. Gep. Ben de set olmayana kadar çıkmam kardeş. Al bak, kazma bile aldım oğlum. <laughs> Ya abi şu ping zaten var ya, şu ping sikiyor ortalığı, bırak. Rahat olun beyler, bu oyun bizde he. Bu oyun bizde he. Tamam. Hani adam maksat üzülmesin diye ananı avradını. Lan oğlum. Shift basmıyor beyler benim shift bozuk değil misin? Abi abi. Vallahi banka boştu. <laughs> Dur. Oğlum yatak önümdeymiş ya lan. Ha böyle yersin. Kesko'nun ananı. Oğlum adamı kesemedik ki konuya girelim anasını satayım. Gençler şimdi noob gibi gözükmek istemem ama ben orada adamı bilerek öldürmedim. Hani maksat video uzasın, anladın anladın anladın. <laughs> Neyse hadi bu sefer konuya girelim. Hani maksat video o kadar uzun olmasın. Uzun olsun da benimkinin boyunu <laughs> geçmesin yeter. Oo o zaman 25-30 dakika olsa.
Sen ayrı trende.
Selamun aleyküm kardeş. O ben beklemeyi sevmiyorum. Ya bir siktir git, nasıl amını. Hayırdır kardeş. Hop yandan geç. Lan oğlum kırdılar adamı. Ben atlarım aga. Ben ikinizin VS'sine karışmam aga. Biz niye atladık ama?
Canlar, tam siz şu anda bu videoyu izlerken Discord sunucumuza bir çekiliş yapacağız. RC çekilişi CraftRise'ın. Çekilişe katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelin. Hem çekilişe katılmak için hem de videodaki tekstür pack'i almak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeniz lazım. Bu arada buraya biri sik yazmış. O hangi? Her neyse videoya geçelim.
Ben buradan çıkana kadar o gelirse şayet. Ananı avradını kırıyor bizi. Aa, Allah malı seni. Lan yatağımı kırmaya çalışıyorum, evet. Oğlum ben burada sıkıştım ama.
Aa gel şimdi buraya amına. <laughs> Bak buna beyin derler, tamam mı? Aa keşke biraz daha geç öldürsem. Oo reis sen geldin mi ya? Oğlum bu mor buna öldüyse o moru sik. Oğlum buna nasıl öldün sen amına? Öldürme. Öldürme. O kadar konuştum, öldürme. Öldürme. Tamam güzel. Sana ikinci bir şans daha veriyorum. Tamam geri alıyorum şansı. Götün kalmasın. Ha beyler dur, ha, konuya girecektik biz değil mi? Dur dur dur, konuya gireceğiz. Beyler şu son oyuncunun Bedwars lobisinde gizli bir yer var. Evet yanlış duymadım. Yarram sanki kampanya tanıtıyorsun, yanlış duymadın mı? Evet beyler yanlış duymadınız, sen bir uç aşağı. Aslanım benim. Bu gelmeden önce bir işaret yani ikinci bir şans, anladınız ha? Şimdi beyler bu son oyuncu lobisinde gizli bir geçit var bak. Gizli bir geçit değil, gizli bir yer işte. İçinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Daha hiç girmedim hani heyecanı şey olmasın diye. Avradını yalarım. <laughs> Sen duvarı nasıl yaladıysan ben de öyle. Neyse oğlum. Hoppa kardeşim burayı. Oh yeah. Oh. Oh. Yeah. Şimdi gençler dediğim gibi gizli bir geçit değil. Gizli bir tünel mi desem, gizli bir yeraltı mı? Ne deniliyor ona? Ya gizli bir yer işte, anasını satayım. Ne nasıl anlıyorsanız anlayın amına. Öyle bir yer var diyorlar. Hani ben ilk defa duyuyorum. Hani bunu bana hani öyle bir yer olsaydı Cabbar'la Mert kesin bilirdi anasını satayım. Sana ikinci şans yok kardeş. Sana ikinci şans yok. Bura turkuaz mı mavi mi? <gasps> Oo güzel. Güzel aldık, dokunamadı bile, çok güzel. Bu arada gençler tekstür peki indirmek istiyorsanız linkini Discord sunucumda paylaşacağım. Haberiniz olsun. Oradan gelip indirebilirsiniz. Senin de ananı avradını. Burada bir şey anlatıyoruz ya. Burada bir şey anlatıyoruz. Saygınız olsun ya. Of of. Şimdi ne kaldı? Mor çıktı. Turuncu kaldı. Turuncu ne yapıyor? Takılıyor öyle. Yol yaparsak bomba yer miyiz acaba? Şuraya kadar geldik, net atar. Yok atmadı. Tamam, demek ki bombası var. Ananı avrat. Direkt şey göstereyim. Hani az önce kaybettik ama hani maksat video uzun olmasa, anladınız. Her neyse. Şimdi videoyu açayım. Bu şeyin olduğu yer. Adı ne onun? Ha işte gizli geçitin olduğu yer. İkinci monitörde açtım videoyu. Şu an izliyorum. Neredeymiş? Aha. Gençler galiba burada. Bir dakika. Aynen burada olmaz. Aha. Vallahi buldum. Gençler gizli geçit buradaymış. Dur gidiyoruz. Aa, örümcek ağı var anasını satayım ya.
Neyse dur buraları keserim. Çok şükür ilk örümcek ağından kurtulduk. Bir de ikincisi var amına. Tamam bundan da kurtulduk. Oğlum ne lan ora? Allah. <laughs> Lan.
Ne?
Cabbar. Lan.
Sen ne var, ne işin var lan burada?
Oğlum asıl senin ne işin var burada?
Burada bir işim vardı ya. Bir şey halletmek zorundaydım.
Oha chat. Tamam Cabbar. Şey yap ya da neyse siktir et. Burada şey yapalım. Atı kaldır, atı kaldır. Kaldır, atı kaldır. Atı kaldır. Amına koyayım. Kaç yaşına gelmişiz, çektiğimiz videolara bak amına koyayım ya.
Olsun olsun.
Evet gençler, gizli geçit burasıydı. Gizli geçit dediğim yer işte burasıydı. O gizemli yer. Hani bayağı gizli bir yerde normal yani gördünüz hani onu normal böyle direkt bulamazsınız. Burada tehlikeye basmayınız diyor. Buranın da olayı ne beyler size söyleyeyim. Bir ara sonoyuncu bir etkinlik yapmıştı. Lobilerde işte gizli düğmeler olduğunu söylemişti. Bu düğmelere bastığınızda size kaç bin coin? 50 bin coin falan veriyordu yanlış değilsem. Bu düğmelere basınca 50 bin coin falan veriyordu.
Yok ha.
Valla hani öyle öyle diyorlar. Ben de tam bilmiyorum da. Hani bunun olayı da buymuş. Hani biz de hem öyle yaptık hem de Cabbar'la ufak bir şaka yapalım dedik size. Öyle yani arkadaşlar. Cabbar son anda aklıma geldi bu şakada. Öyle şakanın amına. Cabbar gelmiş burada at sikiyor. Böyle şaka mı? Gençler videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Heyecan yaptım. Cabbar yanımda çünkü. Her neyse beyler, tekstür pack'i de indirmek için Discord sunucumuza gelin. Oradan indirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Benim boyum sana uzun ha.
Sen burada at siktin, ben de şimdi seni sikeceğim.
<laughs>